Memlekette duyulmuş en tuhaf lakap. Firavun Mustafa ne yaptı ne bok yedi de bu lakabı aldı kendisi bilmiyorum ama çocukluk efsanelerimdendir kendisi. Stepne Yakup. Bamya Hüsam. Hilti Fahrettin. Şahsına münhasır insanlar, lakaplarını hak ederek almışlar. Sanruf Elif derlerdi, üç ayda bir saçını açıp kapatırdı kendisi. Bokçu Mehmet adam kanalizasyon işçisi, babamın telefonunda bile böyle kayıtlı. Götü kuru adam çok zayıf olduğundan öyle diyorlarmış. Memleketimin aile lakapları berbattır. Tırnaksızlar, yarım kafalar, koca götler, götü kesikler diye devam eder gider. Mahallede babamların çok kısa boylu bir arkadaşı var, onun lakabı minimum Nihat. Topik Haydar Topik markalı saç dolgunlaştırıcı tozu kafasına dökerek kahvehaneye gelmek suretiyle hayatının hatasını yapmıştır, kendisi o günden beri bu lakap ile anılmaktadır. Kısa boyundan ötürü Saniye ablaya verilen lakaptır. Santim saniye.